Ee, Hasan Doğruöz, Öz Kardeşler Lastikçiliğin sahibiyim. Ee, tam kırk altı yıldır otolastik tamirciliği yapıyorum. bin dokuz yüz seksenden beri. Ee, şimdi genelde e, uzun yola gitme düşüncesi olan vatandaşlarımız kış lastiği mükemmel bir şekilde takıyorlar lastikler. Çünkü e, kar lastiğiyle yola gitmezse tehlike yaşar. Kaza yapabilir. Arabasını e, yakıtından, yani her türlü kış lastiği takmak zorunda. E, şimdi şöyle söyleyeyim, e, kış lastiğiyle yazın kullanırsan aracın yorulur. Yakıttan çok yakıt yakar ve e, arabayı yorar. Yani gerek yok. Yaz lastiği takmak lazım. Çünkü arabanı seviyorsan normal yazlık lastiğini takacaksın yazın, kışlıkta kışlığı takacaksın. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, e, viraja girersin, yol tutmaz, yol tutuşun olmaz, araban kayar. E, kar lastiği yere yapışkan olduğu için e, sürüş performansı sağlar yani. Bu şekilde. E, şimdi direksiyonun bir sefer hakimiyeti sendedir. Ama e, yaz lastiği takarsan direksiyon hakimiyeti sende değildir. Çoğu bilincinde, bilincinde olmayanlara da biz tavsiye ediyoruz. Ee, kış lastiği taktırmadığın müddetçe hayat meselesi derim. Tehlike arz eder. Onun için tercih ederim ki kış lastiği takılsın. Kış lastiği seçerken e, genellikle yeni lastiği tercih ediyorum. E, eski lastikle yola giderseniz hayatınızla oynarsınız. Öyle söyleyeyim. Genelde yeni tercihli, <clears throat> yani yeni yılın tarihi olmasını tercih ederim. Eski lastikler yatkın olur. Yatkın lastikle de yola gidersen gümleme yapar. O yüzden yeni tarihliyi tercih ederim. Ee, doğru da oluyor. Kar yoksa doğrudur ama kar yoksa, kar varsa tercih etmem. Ee, şimdi güneş görmemesi lazım. Yağmur görmemesi lazım ki lastiğin elektrikini kaybetmesin. Sertleşir. Güneş görürse, yağmur görürse sertleşir. Sertleşen lastik de çabuk gümler. Şu anda yok. Artış yok fiyatlarda. Hemen hemen aynı. Geçen yılki gibi fiyatlar aynı. Ee, genelde sıfırı tercih ediyorlar. Eskiyi tercih etmiyorlar.
E, genelde hep sürücü hatasını görüyorum. Yoksa lastiklerde bir sıkıntı yok. Lastikler güzel ama sürücü hatasından dolayı lastik hata yapabilir. Yani şimdi lastiği doğru şekilde, doğru yönde takacaksın. Ters takarsan taktırdığın lastik hiçbir işe yaramaz. Ama do ok yönüne, doğru yönde takarsa hiçbir sıkıntı çıkmaz. Ee, kışa girerken canınızı seviyorsanız kış lastiği takmalarını tercih ederim.